Merhaba arkadaşlar. 3. sınıf çalışma kitabı matematik 4. ünite paralarımız testi ile çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuz ile başlayalım. Serap'ın cebindeki paralar yukarıda verilmiştir. Serap vitrindeki şapkalardan hangisini satın alabilir? Bakalım önce ne kadar parası varmış. Bakın 1 lira, bir de burada 2 lira. 2 tane 50 kuruş var arkadaşlar. Bu da 1 lira eder. Etti 3 lira. Sonra bakıyoruz kuruşlara. 25, 50, 75, 10 da burada var. 85. Yani 3 lira 85 kuruşumuz var arkadaşlar. Bakalım 3 lira 85 kuruşa ne alabiliyoruz? Bu şapka 4 liraymış. Alamaz arkadaşlar. Yine bu şapka, yani sarı şapka 4 lira 10 kuruş. Buna da parası yetmez. 3 lira 90 kuruş demiş pembe şapkaya. Arkadaşlar 5 kuruş daha olsaydı bunu da alabilirdi. Ancak buna parası yetmiyor. Bakın 3 lira 50 kuruş olan mor şapkaya parası yetiyor. Yani cevabımız A şıkkı. İkinci soru. Gürkan'ın 3 TL 50 kuruşu vardı. Babası Gürkan'a 8 TL verdi. Gürkan parasının 6 TL 50 kuruşu ile boya kalemleri aldı. Gürkan'ın geriye kaç parası kaldı? Bakalım 3 TL 50 kuruşu vardı. Yazalım buraya 3 TL 50 kuruş. Bakın arkadaşlar babası 8 TL vermiş. 8 TL'yi ekledik arkadaşlar. Ne oldu? 11 TL 50 kuruş oldu. Bunun 6 TL 50 kuruşu ile kendisine boya kalemi almış. Çıkaralım. 6 TL 50 kuruşu çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın burada 50 kuruştan 50 kuruş çıktı. 0. 11'den 6 çıktı. 5. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Yalçın yandaki takım elbiseyi aşağıdakilerden hangisindeki paralarla alabilir? Elbisemizin fiyatı 225 lira. Bize en az 225 lira lazım. 225'lerin de fazla varsa o da doğru cevap olur. A şıkkına bakıyoruz. 100 lira, 50 daha 150, 50 daha 200, 10 var 210, 5 de burada var 215. Olmadı arkadaşlar. Bununla alamaz. B şıkkına bakıyorum. 100 lira alt alta yazıp toplayalım, sizin için daha kolay olsun. Bir 100 lira daha var. Bakın burada 10 lira var. 2 tane de 5 var. Topladığımız zaman arkadaşlar 10, elde var 1, 2, burada 1, 1 daha 2, 220 lira. Yine 5 lira eksik. Bu da olmadı arkadaşlar. C şıkkına bakıyorum. 100 burada var. Toplayalım. 100 de burada var.
Bakın bir 10 lira, bir 10 daha var. 2 tane 10 var. Bir tane de 5 var. Topladığımız zaman 5, 1, 1 daha 2, 1, 1 daha 2, 225 lira. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar C şıkkındaki para tam takım elbisenin fiyatı kadar ve bunu alabiliriz. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. 3 kilogram fındık 24 TL'dir. Bu fındığın yarım kilogramı kaç TL'dir? Öncelikle arkadaşlar 1 kilogram fındığın fiyatını buluyoruz. Bunun için bakın 3 kilogramı 24 liraysa 1 kilogram bulmak için 24'ü 3'e bölüyoruz arkadaşlar. Bölelim. 24'ü 3'e böldük. 8. 8 kere 3 24. Evet. 8 liraymış arkadaşlar 1 kilogramı. 1 kilogramı 8 lira. Bunun yarım kilosunun fiyatını bize soruyor. Ne yapacağım arkadaşlar? 1 kilogramı 2'ye bölersem yarım kiloyu bulmuş olurum. Yani 8 lirayı da 2'ye böleceğim. 8 bölü 2 buradan 4 çıkar arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Serkan yarım düzine kaleme 60 TL ödemiştir. Aynı kalemlerden 3 tane alan Serkan kaç TL öder? Arkadaşlar düzinemiz hatırlarsak 12 idi. Yarım düzine demiş burada. Yarım düzine ne olur arkadaşlar? 6 kalem olur. 6 kaleme ne kadar vermiş arkadaşlar? 60 TL. O yüzden bir kaleme verdiği fiyatı bulmak için 60'ı arkadaşlar 6'ya bölüyorum. 60'da 6 bir kere var arkadaşlar. Çıkarıyoruz. 0, 0. Evet. 10 liraymış arkadaşlar. Yani bir kalemin fiyatı 10 lira. Bize 3 taneyi soruyor. Ne yapıyoruz o zaman? 10'la da 3'ü çarpıyoruz. 3 kere 1 3 0. Toplam 30 lira. Yani 3 kalemin fiyatı arkadaşlar 30 lira. Cevabımız A şıkkı. 6. soru. Kadir her gün 150 kuruş harçlık almaktadır. Kadir bir haftada toplam kaç lira harçlık almış olur? Arkadaşlar bir haftamız 7 gün. 1 TL'miz 100 kuruş hatırlarsak. Bakın Kadir 150 kuruş aldığına göre ne yapmış arkadaşlar? Her gün 1 TL 50 kuruş harçlık almış. Dolayısıyla haftamız 7 gün olduğuna göre 7 ile çarptığımız zaman arkadaşlar 7 TL alır. Üstüne de 50 kuruşu da 7 ile çarpıyoruz arkadaşlar. Buradan 350 kuruş eder. 350 kuruşumuzda hatırlarsak arkadaşlar bakın buraya yazdık. Her 100 kuruşumuz 1 liraydı. 300 olduğu için 3 lira olur arkadaşlar.
Üstüne de 50 kuruşumuz artar. Yani 3 lira 50 kuruş daha ekliyorum 7'ye. Ne oldu arkadaşlar? 10 lira 50 kuruş. Yani cevabımız C şıkkı. 7. soru. Veli'nin cebinde 50 kuruşluk ve 5 kuruşluk madeni paralar bulunmaktadır. Bu paralarla bakkala 280 kuruş borcunu ödeyecektir. Veli borcunu en az kaç tane madeni para ile ödeyebilir? Öncelikle arkadaşlar en az olması için 50 kuruşlukları fazla almam lazım. O yüzden ne yapıyorum? 280'i 50 kuruşa bölüyorum ki kaç tane 50 kuruşluk kullanalım onu buluyoruz. Böldüğümüz zaman arkadaşlar bakın 280'de 5 kere var. 5 kere 50 250 çıkardık 30. Öncelikle 5 tane 50 kuruş olacak elimizde. Sonra 5'er kuruşlarda bakın 30 olan kalana bölüyoruz arkadaşlar. Bölelim. 30 bölü 5 6 kere 6 kere 5 30. Evet, 6 tane de arkadaşlar 5 kuruşluk kullanacak. Ne oldu? 6 tane 50 kuruş artı 5 tane 5 kuruş. Toplam 11 adet kullanabilir. Cevabımız A şıkkı. 8. soru. Leyla'nın 5 TL'si vardır. Tanesi 40 kuruş olan şekerlerden 5 tane, tanesi 55 kuruş olan gofretlerden 4 tane alırsa Leyla'nın geriye kaç kuruşu kalır? Bakın bize kuruş olarak soruyor. Öncelikle 5 TL'yi arkadaşlar kuruşa çevirelim. 1 TL'miz 100 kuruştu. Ne olacak buradan 5 TL olduğuna göre Leyla'nın 500 kuruşu varmış. Tanesi 40 kuruş olan şekerlerden 5 tane. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? 40 kuruşu 5 ile çarpıyorum. 5 kere 4 20. Buradan 200. 200 kuruş şekere vermiş. Sonra tanesi 55 kuruş olan gofretlerden de 4 tane almış. 55 kuruşluk gofretten 4 tane almış. 4 kere 5 20, 4 kere 5 20, 2 de elde 220. Ne yapıyoruz? Bu şekerle gofrete verdiği paraları topluyoruz. 500 kuruştan çıkarıyoruz. Toplayalım. 200 kuruş artı 220 kuruş. Buradan topladığımız zaman 420 kuruş. Ne yapıyoruz bunu? 500 kuruştan çıkarıyoruz. 420'yi çıkaralım arkadaşlar. 0, 10'lu kaldık. 10'dan 2 çıktı 8. Burada kaldı 4. 4'ten de 4 çıktı 0. 80 kuruş kalmış arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. 9. soru. Aslı'nın cebinde 130 TL'si vardır. Aslı aşağıdakilerden hangisinde verilen gömlek ile pantolonu satın alabilir? 130 TL'si varmış arkadaşlar. A şıkkına bakıyorum. 40 artı 100 buradan 140 lira eder. Buna gücü yetmez arkadaşlar. B'ye bakıyorum. 95 artı 45. Topladığım zaman arkadaşlar burası da yine 140 eder ki bunu da alamaz arkadaşlar.
C'ye bakıyorum. 85 lira 40 lira daha topladığım zaman 125 lira eder arkadaşlar. Bakın 130 lirası vardı. Hatta 5 lirası da artıyor. Yani C şıkkındaki malzemeleri alabilir. Cevabımız C. 10. soru. Elmanın kilogramı 1 TL 80 kuruş. Eriğin kilogramı 2 TL 30 kuruştur. 2 kilogram elma ile yarım kilogram erik alan bir kişi ne kadar öder? Bulalım arkadaşlar. 1 TL 80 kuruş demiş. Bunu 2 ile çarparsam arkadaşlar 1 TL 80 kuruş. 1 TL'yi 2 ile çarparsam 2 TL arkadaşlar. 80 kuruşu da 2 ile çarparsam 160 kuruş. Şimdi bu 160'ın 100 kuruşu arkadaşlar 1 lira. Bir de ne kaldı? 60 kuruşumuz. Elmaya verilen lira ekliyorum arkadaşlar. 2 liramız vardı. 1 lira daha etti 3 lira. Bir de bakın 60 kuruşumuz var. 60 kuruş. Erik'te ne kadar almış arkadaşlar? Yarım kilo. Eriğin fiyatı ne kadar arkadaşlar? 2 TL 30 kuruştu. 2'ye böldüğüm zaman 2 TL, bakın şurada bölelim. 30 kuruş. 2'ye bölüyorum. 2 2'ye böldüm 1 TL, yani yarısı. 30 kuruşun da yarısı arkadaşlar 15 kuruş. Ne yapıyorum bunu? 3 TL 60 kuruş artı 1 TL 15 kuruşu ekliyorum arkadaşlar. 4 lira artı 75 kuruş oldu. Buradan cevabımız B şıkkı. 11. soru. Yandaki silgiden 4 TL'ye en fazla kaç tane satın alınabilir? Silgimizin fiyatı 75 kuruş. 4 liramız var. 4 lirayı kuruşa çevirirsek arkadaşlar 400 kuruş eder. 400 kuruşu 75'e bölüyoruz arkadaşlar. Buradan da sonucumuzu bulalım bakın. 5 kere var. 5 kere 5 25. Elde var 2. 5 kere 7 35. 2 de elde var 37. Çıkardım 5. 9'dan 7 çıktı 2. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 adet alabiliriz. Cevabımız C şıkkı. 12. soru. Funda alışveriş arabasındaki ürünleri almıştır. Buna göre 25 lirası olan Funda'nın para üstü olarak alacağı miktar aşağıdakilerin hangisinde gösterilmiştir? Öncelikle bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 tane ekmek var. 5 ekmek arkadaşlar 60 kuruşla ne yapıyorum? 5'i çarpıyorum. Buradan 300 kuruş eder. Bu da 3 lira eder arkadaşlar. Sonra domates, zeytin ve peynirin fiyatlarını topluyorum. Bakın 6 TL domates, 6 TL zeytin, 8 de peynir var. Topladım 20 eder arkadaşlar. 3 lira da burada vardı. 20 artı 3, 23 lira market arabasına para verir. Ne kadar vardı? 25 lirası. 25'ten de 23'ü çıkardığım zaman 2 lira parası kalır. Şimdi seçeneklerde 2 lira arıyoruz arkadaşlar. 2 lira demek hemen söyleyelim 200 kuruş demek. Baktığımız zaman 1 lira burada var. 75 kuruş da burada var. Olmadı arkadaşlar. B'ye bakıyorum. 1 lira. 1 lira da burada bakın ikisi 1 lira eder. Etti 2. 2 lira 25 kuruş. Bu da fazla geldi. Olmadı. C'ye bakıyorum. 1 lira var. Artı 50 kuruş. 25 daha 75. 25 daha 100 kuruş. Bu da 1 lira demek. 1 burada. 1 de burada. Etti 2. Cevabımız C şıkkı. 13. soru. Caner kumbarasına her hafta aynı miktarda para atmaktadır. Caner'in 4 hafta boyunca biriktirdiği para miktarlarını gösteren tablo aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Arkadaşlar burada artma miktarımız aynı olacak. Yani bakın A'dan başlayalım. 10'dan 20'ye 10 artmış arkadaşlar. Tekrar 10 artması lazım. Yani buranın 40 değil 30 olması lazımdı. O yüzden A yanlış arkadaşlar. B'ye bakıyorum. 15 30 olmuş. Ne olmuş? 15 artmış. Bir 15 daha artarsa 45 olur. Bir 15 daha artarsa 60 olur ki bu doğru arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. C şıkkını kontrol edeyim. Bakın 20'den 40'a 20 artmış. Tekrar 20 artması lazımdı. Yani 60 olması lazımdı ama 70 olmuş. O yüzden bu da yanlış. Aynı miktar artacak çünkü her hafta aynı miktar para atıyordu kumbaraya. O yüzden cevabımız B şıkkı. 14. soru. Resimde Öznur'un biriktirdiği paralar verilmiştir. Öznur bu paralarla annesine hediye olarak aşağıdaki hangi ütüyü alabilir? Toplayalım paralarımızı. 50 burada var, 50 de burada var, 100. 20 de burada var, 120. 10 da burada var, 130. 5 de var, 135. Şurada toplayalım bakın. 50 artı 50 artı 20 artı 10 artı 5. Topladığımız zaman arkadaşlar 5, 5, 5 daha 10, 12, 13, 135 lira. 135 liraya arkadaşlar gördüğünüz gibi ütü alabilir. A şıkkındaki cevabımız A. 15. soru. Emre marketten 5 TL'ye kek, 2 TL 40 kuruşa meyve suyu almış. Satıcıya 20 TL verdiğine göre kaç lira para üstü alacak? Ne yapıyoruz arkadaşlar? 5 TL ile 2 TL 40 kuruşu topluyoruz.
Toplam verdiği para çünkü. 5 2 daha 7. 7 lira 40 kuruş arkadaşlar. Ne yapmış satıcıya? 20 lira vermiş. 20 liradan 7 TL 40 kuruşu çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın burada buraya 1 lira alıyoruz. Yani 100 kuruş alıyoruz. Burada 19 kaldı. 100'den 40 çıktı 60. 19'dan da 7 çıktı arkadaşlar. 12. 12 lira 60 kuruş. Cevabımız B şıkkı. 16. soru. Uğur ve Umut arkadaşlarına 50 liralık hediye almışlardır. Alınan hediyenin 8 lirasını Uğur, kalanını Umut ödemiştir. Hediyenin parasını eşit paylaşacaklarına göre Uğur Umut'a kaç lira borçludur? Öncelikle arkadaşlar hediyemiz ne kadar? 50 lira. Kişi başı ne kadar düşer 2'ye bölersek? 50 bölü 2. Buradan 25 lira düşer arkadaşlar. Bakın 8 lirasını Uğur vermiş. Uğur parasını 25'e tamamlamak için arkadaşlar ne kadar borç almalı? Bakın 25 lira vermesi gerekiyordu ama 8 lira verdiğine göre 17 lira borç alması gerekiyor. Buradan da 17 lirayı arayacağız. A şıkkına bakıyoruz. 10 artı 5 burada 15 eder, olmaz. B şıkkına bakıyorum. Bakın 10 artı 5 15. 2 tane de 1 lira var arkadaşlar. Ne oldu? 16, 17. Evet, bakın cevabımız B şıkkı. 17. soru. Emine'nin kumbarasında 15 tane 1 lira, 8 tane 50 kuruş, 12 tane 25 kuruş vardır. Emine kumbarasına 10 tane 50 kuruş attığında kumbarasında toplam kaç lira olur? Bulalım hemen. 15 tane 1 lira arkadaşlar 15 lira eder. Bu kenarda dursun. 8 tane 50 kuruş. Buradan 8 çarpı 5 diyoruz arkadaşlar. Yani 8 çarpı 50 diyoruz. Buradan 400 kuruş eder. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? 400 kuruşumuz 4 TL. 15'in altına yazalım. Biraz sonra toplayacağız. Sonra 12 tane 25 kuruş arkadaşlar. 12 tane 25 kuruş da şöyle çarpalım. 12 çarpı 25 diyelim. Buradan 5 kere 2 10. 5 kere 1 5. 1 de elde 6. 2 kere 2 4. 2 kere 1 2. Ne oldu arkadaşlar? 0, 0, 3. 300 kuruş. 300 kuruşumuz da 3 lira eder. Onu da buraya yazalım. Ne yapıyormuş? 10 tane 50 kuruş daha atarsa 10 tane 50 kuruşumuz arkadaşlar 10 çarpı 50'den 500 kuruş eder. 500 kuruşumuz da 5 lira eder arkadaşlar. Onu da buraya ekliyoruz. Toplayalım şimdi. 5 4 daha 9, 3 daha 12, 5 daha 17. Elde var 1. 1'i de buraya ekledik arkadaşlar. Etti 2. 27 lira parası varmış. Cevabımız C şıkkı. Paralarımızla ilgili sorularımız burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.